Sen düşünmek değilsin. Bugünkü videomuzda daha belki başlıklara benzer bir başlık olsa da bugün size biraz daha farklı bir boyutta anlatmaya çalışacağım. Karşımıza gelen kişiler ya da belki çevrenizde de arkadaşlarınızla konuşurken genelde ben yetersizim, ben çok üzüldüm ki bu normal bir şey. Ama bir taraftan ben sevilmezim, ben yetersizim, ben hep böyle hatalar yapıyorum gibi genelde böyle bir ek ekleyerek sanki yaptığımız her şeyin, zihnimizin söylediği her şeyin kendimizmişiz gibi bir anda duygu olarak çökmelere ve bir taraftan kaygılar belki hissetmemize sebep olabiliyor. Burada şunu özellikle belirtmek isterim. Sizin kim olduğunuz her zaman için kalbinizde. Sizin kim olduğunuz hiçbir zaman zihninizde değil. Yani burada sen kimsin, zihin kim, kalbin ne gibi çoğu şeylerle birlikte kafanızın karıştığını gayet iyi biliyorum. Ama biraz sonra daha net bir şekilde bunları size söylemeye çalışacağım. Etimolojik olarak yani im ekinin çok büyük bir anlamı var. Esasında İngilizce'de whole, bütün olabilmek anlamıyla oluyor. İngilizce'de I am, am denilen kısım olduğu gibi. Size burada kalkıp da e, bir gramer dersi vermiyorum tabii ki. Ama bazı kelimelerin zihin tarafından kullanıldığında nasıl bizi andan kopararak bir anda nasıl e, mutsuz, huzursuz ve anksiyeteli olabildiğimizi anlatmaya çalışıyorum. İm eki bütün olmak anlamına gelir. Yani hangi şeyin sonuna bir im ekini ekliyorsanız onunla kaynaşırsınız. Onunla bir bütün olursunuz. Yani siz kalkıp da bir şekilde ben yetersiz dediğinizde hiçbir anlamı yok. Bakın. Ama ben yetersizim dediğinizde o im eki yetersizliğin tamamen içinize, tüm hücrelerinize doğru bir kaynaşmasına sebep oluyor. Ya da ben terk edilenim, ben ait değil, hiçbir anlamı yok. Ama ben ait değilim dediğiniz an o im ekiyle birlikte ya da bene bile gerek yok, ait değilim, sevilmezim, yeteri kadar iyi değilim. Bakın bir im eki bir anda bizim tüm benliğimizi, hücrelerimize kadar her yerimize sinmeye başlıyor. İşte o anda kendimizi mutsuz, işte o anda yerine göre kendimizi kaygılı, belki o anda bir paniğin içerisine dahi girebiliyoruz. Bunlar tamamen zihnimizin kelimeler aracılığıyla bizi uyarması. Bu arada zihin hiçbir zaman kötü bir varlık değil. Tamamen bizi evrimsel olarak hayatta tutmaya yarayan en önemli özelliklerden bir tanesi. En önemli parçalarımızdan bir tanesi. Zihnin en büyük görevi ne? Düşünmek, yani düşünce üretmek. Kalbinizin en önemli görevine atmak ve kalp hücreleri içerisinde ciddi düzeyde elektriksel iletiler yapılan Purkinje hücreleri gibi çok sayıda hücresel elektriksel iletim yolları var. Ve biz kalkıp da bunları sorguluyor muyuz? Kalbimiz sonuçta atıyor. Şu an kalbiniz kaç atıyor? Bu kalbinizi bir on tane aşağı indirsenize.
Hadi bir sekiz tane yukarıya çıkarın. Bunu yapabilir misiniz? Belki zıpladığınız zaman yapabilirsiniz. Ama aşağı indirmeyi beceremeyiz. Ama ne istiyoruz da şu zihnimizin ürettiği çok güzel, doğal, düşünce dediği şeyi, kalbin kalp atımı gibi yaptığı işi, düşünce üreterek yaptığı işi niye azaltmaya çalışıyoruz? İşte problem olan zihnin ürettiği düşünceler değil, zihnin ürettiği düşüncelerin sonuna eklemiş olduğu bazı ekler, bazı farklı bağlamsal ipucu dediğimiz bazı işler hayvanlarda yok. O yüzden de hayvanların bir psikoloğu, bir psikoterapisti de yok. Eğitmenleri var ama psikoterapistleri yok. İşte biz insan olmanın maalesef lanetini işte bu şekilde kelimelerin nasıl bizi etkilediğiyle az çok görebiliyorsunuz. O yüzden benim zihnimden ayrı biri olduğumu, onun sahibi olduğumu, onu fark eden olduğumu çok iyi şekilde fark edebiliyor olmamız lazım. Bunu yapamadığımız zaman psikiyatrik, psikolojik problemler ortaya çıkıyor. O zaman zihnim bana ne diyor ise ben o oluyorum. Düşünce eşittir ben oluyorum. Yetersizim diyorsa yetersiz, sevilmezim diyorsa sevilmez, hayatım boyunca terk edileceğim deyip bir de geleceği görmeyi de önüne koyarsak işte bir cek bir de im ekini eklediğinizde işte insanlar psikoterapistlerin karşısına bu dil sayesinde geliyor. O yüzden hastalık ya da psikopatoloji dediğimiz, hastalık dediğimiz şey hiçbir zaman ama hiçbir zaman siz hasta değilsiniz. Her zaman söyleyeceğim şu ki sizin zihninizin çalışma stili neticesiyle yapmış olduğu uyarılar neticesinde sizin hayatta olma amaçlarınızdan uzaklaşıyor olmanızdır işte bu dünyada sizi hastalık olarak değerlendiren. Daha metaforik olarak anlatmamız gerekirse şöyle bir şey hayal edin. Karanlık bir odaya girdiğinizde elinizde bir fener verdiğimi hayal edin. Ve bu odada bir sandalye, bir masa var. Ve kalkıp bu feneri açtınız ve odanın içerisinde masaya doğru feneri tuttunuz. Bu zifiri karanlık olan bu odanın içerisinde tuttuğunuz fenerin ışığıyla birlikte bu odanın içerisinde neyi görürsünüz? Sadece masayı görürsünüz. Peki siz masa mısınız? Ben masayım mı dersiniz? Masa bir ürün, düşünce gibi. Fener zihniniz. Ama siz o feneri tutansınız. Oda da hayatınız, yaşamınız. Ama zihniniz işte size o fenerin ışığıyla bir masayı, bir düşünceyi, geçmişte olabilen travmaya benzer herhangi bir durumunuzu göstererek bir taraftan sizi güya bir taraftan korumaya çalışırken bir anda o düşünceleri gösterdiğinde siz de kendinizi o düşünce zannettiğinizde işte işler orada karışmaya başlıyor. O yüzden Bizim söyleyeceğimiz en önemli şey biraz daha böyle elinizi fenerle döndürüp arka tarafta duran sandalyeye döndüğünüzde de siz sandalye değilsiniz. O da belki sizin bir duygunuz, belki bir hissiniz, insani özelliklerimiz. Biz hiçbir zaman ne sandalyeyiz ne de masayız. Biz o feneri tutanız. Fener ise zihniniz. Dolayısıyla zihniniz görevini yapıyor. Odalıkta herhangi bir yere çarpmayın diye size bazı şeyler gösteriyor. Ama siz bir anda kendinizi kaybedip bir fener, bir sandalye, bir masa olduğunuzu fark edip kendi olmadığınızı, o feneri tutan olmadığınızı fark ettiğinizde işte orada işler karışıp psikoterapistlere ve da doktorlara gitmeye başlıyorsunuz. O yüzden bizim en önemli ama en önemli şey hayatımızda işte bu ben dediğimiz kendimizi fark edebilmemiz. Hani böyle anda kalarak mindfulness'lar, diğer egzersizler yapılıyor ya, ki güya stresi azaltabilmek için yapılan şey. Burada değil. Burada stresi azaltmak olayı bir ekstra bir bonus, bir hediye. Esasında burada yapılan en önemli şey o egzersizi yapan kişi olarak içinizde ortaya çıkan duyguyu, düşünceyi, hisleri fark edebilmeniz. Yani o feneri tutan kişi olarak odanın içerisinde bir sandalye, bir masa olduğunu fark edebilmeniz. İşte bu egzersizler sizlere bunlar için yapılıyor. Gelecek dönemin içerisinde hayat bitmeye yakın olduğu zaman kalkıp da size şu soruyu sorduğumu düşünün. Bu hayatın içerisinde ne kadar yaşadın, neler yaşadın dediğimde bana verdiğiniz cevap şu mu olur sizce? Şu kadar düşündüm, şu kadar hissettim, şu kadar korktum, şu kadar anksiyete hissettim mi olur sizce? Yoksa vereceğiniz cevap şunları yaptım, bunları yaptım ya da bunları yapamadım mı dersiniz? Şunlar içimde mi kaldı dersiniz? O yüzden hayat inanın kafatasınızın içerisinde değil. Hayat ayaklarınızda. Ve hayat gerçekten bu ayakların altından akıp gidiyor. on dakika önce şu kameranın karşısında beni izlemeye oturduğunuz süreç içerisinde on dakika bir daha gelmeyecek. O yüzden her zaman olduğu gibi şunu söyleyerek bu videoyu bitirmek istiyorum. Hayatınız boyunca insani özelliklerinizi, düşünce, duygu, his, imaj, belirti, hatta geçmiş acılı travmalarınızı fark eden bir siz olarak hayatınızda olmak istediğiniz değerlerinize, yani kalbinizin içindeki o değerlere adım atabileceğiniz nice günlerin sizlerle birlikte olmasını dilerim. Hoşça kalın.